Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Bugün çeyrek final müsabakaları oynanacak. Günün açılış müsabakası Baro derbisine sahne olacak. Sakarya Barosu ile Baro FK karşı karşıya gelecek. Baro FK'dan Kadir Bey yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ömer Bey.
Evet, çok zorlu bir rakibiniz var ama eksik de bir rakibiniz var. Bugün özel rakibinizde eksikler var. Rakibinize özel bir taktik geliştirdiniz mi?
Herhangi bir, yani zaten her zaman yapmış olduğumuz bir taktik var. Ağırlıklı onun üzerine çalışmalarımızı yaptık. Bugün hazır bir şekilde geldik. Ama bugün için bugünün özelinde özellikle şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bugün kardeşliğin, dostluğun, arkadaşlığın kazanacağı bir gün olacak. Çünkü dediğim gibi rakibimiz de aynı baro içerisinde, baro çerçevesinde olan arkadaşlarımız, eşlerimiz, kardeşlerimiz. Bugün bunu diyebilirim. Kardeşlik, arkadaşlığın kazandığı güzel bir gün olacak.
Biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
Çok sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Süper Lig ve 1. Lig'de çeyrek final ilk mücadeleleri oynanıyor. Karapürçek Milli Eğitim takımı da polis gücüyle zorlu bir rakibiyle karşı karşıya gelecek. Yanımızda Enes Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza Karapürçek Milli Eğitim takımından.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, zorlu bir rakibiniz var bugün baktığımızda. Özellikle Sakarya Barosu ile beraber diğer grubun kalburüstü bir takımı Polis Gücü. Güçlü de bir rakip, istikrarlı da performans ortaya koyuyor ama siz de geçtiğimiz sezondan üstüne koyarak devam ediyorsunuz.
Evet, geçen seneye göre bir iki arkadaş daha eklendi. Takımımız daha iyi duruma geldi. Elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, biz takım olarak genelde hem mücadele ediyoruz hem de fair play'e dikkat etmeye çalışıyoruz. Güzel bir turnuva oluyor. Tabii elemek daha keyifli olur ama inşallah güzel maç olur diyoruz yani.
Tabii ihraçlar ve dolayı ve siz de kupa müsabakasına da çıkmamıştınız geçtiğimiz hafta oynanan maçlarda. Biraz soğuma olduğunu söyleyebilir miyiz turnuva noktasında?
Evet, katılıyorum. Yani birkaç hafta arkadaşlarla gelirken yolda da konuştuk. Birkaç hafta olmaması böyle ufaktan böyle bir soğuma olmuş oldu ama inşallah çabuk ısınırız.
Evet, biz de bu zorlu müsabakada sizlere başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
Biz de rakibimize de başarılar dileriz.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezonu heyecanı devam ediyor. Bugün Süper Lig ve 1. Lig'de çeyrek final ilk müsabakaları oynanacak. Karapürçek Milli Eğitim takımıyla Polis Gücü karşı karşıya gelecek. Polis Gücü'nden başarılı oyuncularından Tugay Yüksel var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Kolay gelsin.
Evet, zorlu bir rakibiniz var. Diğer grupta ikinci sezonu Karapürçek Milli Eğitim takımının üstte giden bir grafikleri var ama 3 maçtır, daha doğrusu 3 haftadır resmi müsabaka oynamadılar. Bu rakibiniz açısından bir dezavantaj oluşturabilir mi?
Mutlaka oluşturur. Futbol nankör bir oyun. Bir hafta bile oynamayınca vücut geri düşüyor. Ama iyi bir takımları var. Ligi de iyi bitirdiler. Biz de iyi bir takımız. Yeni kurulan bir takımız. Ama ligi en iyi şekilde bitirmek için lig maçlarını oynadık. Baron'un arkasında avarajla ikinci bitirdik. İyi bir takımımız var. Takımımıza güveniyoruz. Bugün de kazanmak için çıkacağız.
Evet, biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Büyükşehir FK oyuncularından Vahap Bey yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, güçlü bir rakibiniz var GSB Sakarya. Artık bu çeyrek final üst klasman müsabakalarında her maç değerli, zorlu ve bir o kadar da anlık performanslarında etkili ve belirleyici olduğunu söyleyebilir miyiz?
Yani bu maç bizim için tabii çok önemli. Buraya kadar gelene kadar bayağı bir zorlu maçlardan geçtik. Karşı takım da çok iyi, çok güçlü bir takım. Bunun da farkındayız. Ona göre oynayacağız. İnşallah sakatlık olmadan güzel bir maç olur.
Evet, biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de centilmence güzel, sakatlıksız bir maç istiyorum. İnşallah böyle güzel sonuçla biter maç.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Süper Lig ve 1. Lig'de çeyrek final ilk maçları oynanıyor ve yanımızda Tunahan Bey var. Karapürçek Milli Eğitim Takımı şu ana kadar oynanan maçlarda günün flash takımı oldu ve sürpriz denebileceğimiz bir sonuçla Karapürçek Milli Eğitim polis gücünü mağlup etti. Tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Evet, zorlu bir mücadeleydi. Özellikle maçın son dakikalarına doğru biraz düştünüz, hatta 3. golde yediniz ama nihayetinde maçı kazandınız.
Aynen dediğiniz gibi oldu. Rakibimiz fizik olarak bizden daha iyi, daha güçlü fizik olarak. Fizik kondisyon olarak daha iyiler. Birbirlerini bizden daha çok tanıyorlar. Yani bu sahada belli oluyor. Ama biz daha iyi mücadele ettik. Bizim de onlardan artılarımız var. Daha sağlam ayaklarımız var. Bize göre sürpriz olmadı kazanmak. Biz zaten kazanırız düşüncesiyle gelmiştik. Hatta daha da farklı olabilirdi. Sona doğru kondisyon düşüşü etkiledi biraz. Yani biz kendimizi zaten bu eşleşmede 51-49 görüyorduk. Rakibimiz çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çok güçlüler, fizik olarak güçlüler. Ama tabii özgüvende olması lazım kazanmak için. Biz kendimizi 51-49 önde görüyorduk. Kazandık. Değişen bir şey yok. Yine 51-49 görüyoruz. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Çok öyle aramızda aman aman fark yok. Onların artı özellikleri var. Bizim artı özelliklerimiz var. Muhtemelen bizim tehlikeli yönlerimizi bir dahaki maç önlem alacaklardır. Biz de onlara önlem almaya çalışacağız. Zevkli güzel bir maç oldu. Rakibimiz de çok centilmence oynadı. Yani hiç sıkıntısız bir maç geçirdik. Bizim onlara, onların bize bir saygısızlığı olmadı. Zaten güzel olan da bu. Bu şekilde geçmesi güzel. Kazanmaktan ziyade bunlar daha çok keyif veriyor açıkçası. Rakibimi de tebrik ediyoruz. Gayet iyiydi. Dediğim gibi yani bugün 4-3 onlar kazanmış olsa da sürpriz olmazdı. Biz 5-2 kazansak da sürpriz olmazdı. Yani öyle bir oyun oldu. O yüzden haftaya çok net biz favoriyiz ya da onlar favori şeklinde de konuşamıyorum. Bakalım. İnşallah ikinci maçta bu maç gibi olur. Kazasız, belasız, kavgasız, kartsız olur. Biz de kazanırız. <laughs> Üst yarı finale çıkarız inşallah diyelim.
Biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir turnuva diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Süper Lig'de çeyrek final lig maçında Emniyet FK ile İl Tarım karşı karşıya gelecek. Emniyet FK oyuncularından Yakup Karabulut var yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, güçlü bir rakibiniz var İl Tarım ki son yıllarda zaten şampiyon olmuş bir takım. Şampiyon apeleti var. Sizin de özellikle ligin son bölümlerine doğru yükselen bir grafikle şu an adınızı çeyrek finale yazdırdınız. Maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Takımlar artık daha güçlü, daha iyi takımlarla karşılaşıyoruz. Biz de iyi bir takımız. Dediğiniz gibi son maçlarda da bunu gösterdik. Adım adım daha oturan, daha iyi oynayan bir takıma sahibiz. Daha iyi şeyler göstereceğimize inanıyoruz. Bu yolda da mücadelemize devam edeceğiz.
Evet, son lige kötü başlamıştınız ama son bölümde açıldınız. Biraz takım olmayı başardığınızı söyleyebilir miyiz?
Evet, ilk zamanlarda çok birbirini tanımayan futbolculara sahiptik. Oynadıkça, maç oynadıkça bu acemiliği de üzerimizden attık. Daha iyi, yere daha sağlam basan bir takıma sahibiz.
Hedefimize doğru emin adımlarla ilerlemekteyiz. Bu şekilde devam edeceğiz.
Biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
Bizler de rakibe de sizlere de iyi bir maç olması dileğiyle teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezonu heyecanı devam ediyor. GSB Sakarya futbolcularından Tamer Erbaş yanımızda Büyükşehir FK'yı mağlup ederek hemen hemen turu garantilediklerini söyleyebiliriz. Maçın da kahraman oyuncularından bir tanesi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler. Öncelikle rakibi de tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Ama sana maçtan önce de söylemiştim. İlk maç çok kasacağız dedim. Onun neticesinde 10'a 2 kazandık galiba. Biraz rahatladık ikinci maç için. Ya dediğim gibi şampiyonluğun bence en büyük adaylarındanız. Ama oynanmayan maç kazanılmıyor. Biz işi çok şekilde sıkı tutuyoruz. Takımımız iyi, arkadaşlığımız iyi. Çok güzel bir turnuva gerçekten her şeyiyle. Yani insanı havaya sokuyor Şampiyonlar Ligi müziği, İstiklal Marşı. Yani bu konuda sizi de tebrik ediyorum gerçekten. Yani çok da güzel bir maç oynadık. İkinci maça da hazırız her zaman. İkinci maçta aynı şekilde ciddi oynayacağız. Sıkıntı yok yani, iyiyiz.
Güzel düşünceleriniz için teşekkür ediyoruz biz de. Önümüzdeki süreçte de sakatlığın olmadığı bir turnuva süreci diliyoruz.
Önemli olan o. Çok güzel, iyi insanlar var burada. Hep tanıyoruz birbirimizi. Centilmence güzel bir turnuva olsun. Spor gerçekten dostluk ve kardeşlik. Yani bunu bilelim, eğlenelim burada, gelelim. Onun neticesinde hak eden kazansın. Kimse kimseyi üzmesin inşallah. Güzel bir turnuvanın sonuna geliriz hep beraber.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezonu heyecanı devam ediyor. 1. Lig'de çeyrek final ilk müsabakalar oynanacak. Yanımızda Valilik FK oyuncularından Musa Özdemir var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum abi.
Evet, geçtiğimiz hafta kupa müsabakasında elenmişti takımınız ama kupa ligde heyecan devam ediyor sizin açınızdan. Önemli bir mücadele ilk maçta avantajı yakalamak için.
Abi dediğin gibi kupada elendik. Yapacak bir şey yok. Geride kaldı. Ondan bir ders çıkartmamız gerekli. İnşallah bugün de ilk maçı yenip ikinci maça bırakmadan kazanmak istiyoruz. Garantilemek istiyoruz maçı.
Evet, peki bu maça özel bir çalışmanız oldu mu?
Ya tabii kendi aramızda konuştuk. Sorunlarımızı hallettik. Kim ne yapması gerekiyor, ne yapması gerekiyor onu konuştuk. Diğer maçtan ders çıkarıp.
Evet, biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz. Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Süper Lig ve 1. Lig'de çeyrek final ilk maçlar oynanıyor. Tarım Futbol Kulübü oyuncularından Volkan Bey yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Evet, zorlu bir rakibiniz var. İlk maçlar tabii ki her iki takım için de çok önemli. İlk maçta avantajı kazanmak açısından.
Elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Rakibimiz evet güçlü, iyi oyunculardan kurulu bir takım. Ama avantajımız şu, hep centilmen arkadaşlardan kurulu. Bir önceki maçı da zaten yine valilikle yaptık. Güzel bir maç geçti, bir problem yaşamadık. İnşallah iki maçı da bu şekilde atlatmayı düşünüyoruz. Elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Bir üst tura çıkmak için mücadele vereceğiz.
Peki rakibinize özel bir önlem ya da özel bir çalışma yaptınız mı taktik açısından?
Genelde forvetler üzerinden ağırlıklı gol buluyorlar, ceza üzerinden. Onu tutmaya çalışacağız elimizden geldiğince.
Evet, biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz. Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Süper Lig'de birinci maçlarda çeyrek finalde son müsabakasında Emniyet FK ile İl Tarım 1-1 berabere kaldı. Yanımızda Rasim Em var. Emniyet FK takım kaptanı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, güzel bir müsabaka oldu. Tabii ki rakibiniz birinci bitirdi. Siz dördüncü bitirdiniz. Rakibinize göre tabii ki dezavantajlı demeyelim ama rakibiniz sizden daha favori olduğunu söyleyebiliriz. Ama bugün oynadığınız oyun ve aldığınız skorla ikinci maçta özgüven ve özellikle rakibinizi yenebileceğinizi ve eleyebileceğiniz o kanısını kazandınız mı?
Şimdi şöyle, çeyrek final maçlarındaki tüm takımlar genelde güç olarak dengeleri birbirine yakın oluyor. İl Tarım güçlü bir takım. Biz onun farkındayız. Bizim de takımımız son haftalardaki performansını yükseltmişti. Biz de bu performansımıza güveniyorduk. İşin aslı biz böyle bir maç bekliyorduk. Çok da güzel bir maç oldu. İki takım mücadelesi de takdire şayandı. Ben iki takımı da hem centilmen duruşuyla hem oynadığı oyundan dolayı tebrik ediyorum.
Evet, biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Artık her şey ikinci müsabakaya kaldı. Başarılar ve sakatlığın olmadığı bir turnuva diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben buradan arkadaşlar içeride <laughs> bizim isimlerimizi de tek tek saymak istiyorum ben de. Çünkü arkadaşlarım bugün iyi mücadele etti. Kalede Raşit olsun, sol bekte Ömer abi olsun, sağ bekte Okan, ortada Muhammed, Safa, ileride Abdullah, Hüzeyfe, yedeklerde olan Hayati, Ramazan ve Yakup abi ve kadroda olmayan tüm arkadaşlarımız bize hep destek verdiler. Yiğit de vardı bugün yedeklerimizde. Ondan da sahada kenarda destekleriyle birlikte bugün güzel bir maç oldu. Ben de dediğiniz gibi bütün takımlara sağlıklı bir oyun diliyorum. En önemlisi sağlık olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra kupalar falan ondan sonra geliyor. Dediğim gibi tüm takımlara başarılar diliyorum.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezonu heyecanı devam ediyor. Süper Lig ve 1. Lig'de çeyrek final ilk müsabakalar oynanıyor. Günün son mücadelesinde 1. Lig'de Pamukova Devlet Hastanesi ile 112 AÇM karşı karşıya gelecek. Yanımızda Pamukova Devlet Hastanesi'nin başarılı oyuncularından Muhammed Sever var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, güzel bir turnuva sizin açınızdan devam ediyor.
Daha ilk deneyiminiz ama gerçekten çok iyi. Sınavı geçen bir Pamukova Devlet Hastanesi gördük sahada. Uyum sorunu yaşamadan turnuva tecrübesini sanki yıllardır yaşıyormuş ve rekabetçi bir devlet hastanesi takım izledik.
Evet, takımımız gerçekten iyi. Arkadaşlar, gerçi biz kendi aramızda yaptığımız maçlarda hep karşımıza olmuyor. Beraber oynadığımız için beraber ilk defa karşı takımlara karşı oynuyoruz. İlk turnuvamız ama iyiyiz. İyi olmaya devam edeceğiz inşallah. Bugün de hazır olarak geldik. Arkadaşlarımız gerekli motivasyonu aldı. İnşallah bugünkü maçımızda yener. Bir dahaki maça da avantajlı olarak çıkarız.
Tabii ilk maçlarda sürprizler de yaşanabiliyor. Bugün birincilik Süper Lig'de de sürpriz sonuçlar da sahada alındı. İlk maçların en önemli olan noktası konsantre olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki yani konsantre olamazsan, birbirine kenetlenemezsen bir yerde kopuyor maçlarda. Biz inşallah bugün birbirimize kenetleneceğiz. Kenetlendik daha doğrusu. Maçın içinde de gerekli paslaşları, şeyleri, birbirimize anlaşmaları güzel yaparsak bugün de yeneceğimize inanıyoruz.
Biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir turnuva diliyoruz.
Biz de aynı temenniler içinde herkesin sağlıklı, sakatlanmadan birbirine saygı içerisinde oynanan bir maç olur inşallah.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezonu heyecanında Süper Lig ve 1. Lig'de çeyrek final ilk maçları oynanıyor. 1. Lig'de hali hazırda yeni biten maçta Valilik FK ile Tarım FK karşı karşıya geldi, mücadele 3-3 berabere bitti. Yanımızda Valilik FK'nın başarılı oyuncularından Burak Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, 2-0 öndeydiniz ama üstünlüğünüzü koruyamadınız. 3-3 berabere bitti müsabaka ve nihayetinde son maçta artık her şey belli olacak.
Evet, dediğiniz gibi başlangıçta iyi başlamıştık ama bir konsantrasyon kaybı oldu. Özellikle ikinci yarı. Biraz daha rölantide oynamaya çalıştık ama halı sahada biliyorsunuz en fazla isteyen takım kazanıyor. İyi olmanıza da bakmıyor. Mücadele etmezseniz 2-0'dan da 3-0'dan da maç dönebiliyor. Bugün onu yaşadık. İnşallah bu bize tecrübe olmuş olur. İleriki maçlarda böyle mücadeleyi kolay kolay bırakmadan devam ederiz maç boyunca.
Maçın kırılma anının ilk yarının son dakikalarında rakip 2-1'i buldu. Aslında 2-0 devreye girseydiniz belki çok farklı olabilir ikinci yarı açısından.
Tabii 2-0 devreye girsek daha farklı olabilirdi. Bir de şöyle bir durum var. Bugün önemli arkadaşlarımızın olmaması, yedeğimizde de bir tane arkadaşımız vardı. Oyundan düştüğümüz zaman oyuncu değiştiremedik. Bunun da ikinci yarı etkisi oldu. Tabii tecrübe olarak tecrübeli bir takımız ama yaş ortalaması olarak diğer takımlara göre yükseğiz. Bunun sıkıntılarını da tabii maçın ikinci yarıları, özellikle sonları yaşıyoruz sürekli.
Yani gücünüzü biraz ekonomik kullanmanız gerektiğinizi söyleyebilir miyiz? Fizik kondisyon açısından.
Evet, tabii doğru söylüyorsunuz. Ekonomik kullanmamız gerekiyor ama bazen elinizde olmuyor. Bazen hani maç sizin istediğiniz gibi gidiyor. Rahat bir şekilde devam ediyor. Rölantide gidiyor. Böyle bitecek zannediyorsunuz ama rakibin bir gol bulması ya da hırslanması maça ortak olmasına neden oluyor.
Evet, biz de ikinci maçta size başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir turnuva diliyoruz.
Teşekkür ederim tüm takımlar için.
Metaspor kalitesiyle Gürdal Turizm ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nin 7. sezon heyecanı devam ediyor. Günün son müsabakasında Pamukova Devlet Hastanesi rakibi 112 AÇM'yi ikinci yarıda özellikle oynadığı iyi oyunla kazandı. Farklı mağlup etti. Yanımızda Aşkın Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Kolay gelsin sizlere de. Merhabalar.
Evet, güzel bir müsabaka oldu. Özellikle ikinci yarı çok farklıydı. İlk yarıyla ikinci yarı arasındaki farkı anlatabilir misiniz?
Yani ilk yarıda da aslında istediğimiz top oynadık ama ikinci yarıda bir tık daha isabetli şutlar çekebildik. Uzaktan şutlarla iyi ayaklarımız var. Onlarla gol atmayı denedik. Keza başarılı olduk. Mücadelemizi hiç bırakmadık her zaman. 50 dakika boyunca koştuk. Maçı da aldık. Rakibimize tebrik ediyorum bu arada. Güzel mücadele oldu.
Bu aldığınız galibiyetle birlikte artık turu geçtiğinizi ifade edebilir miyiz? Yüksek şeyde oran olarak.
Yani çok da rehavete kapılmamak lazım. Bir maç kazandık ama bir adımımızı attık diyebiliriz. Geçtik diyemesek bile bir adımımızı attık. İnşallah ikinci maçta da galip gelip tur atlamak istiyoruz. Yani galip gelerek atlamak istiyoruz turu.
Evet, biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir turnuva diliyoruz.
İnşallah sakatlıksız herkese güzel bir turnuva olsun. Sizlere de böyle bir turnuva düzenlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.